Severek izlediğimiz bir dizinin daha finaline geldik. Peki bu dizi ne anlatıyordu? Mevzuyu bağlama noktasında ekstra mühim olan son 3 bölüm bu konuda daha da önem taşıyor. Çünkü filmlerde, dizilerde kurduğunuz cümleye finalle noktayı koyarsınız. Anlam oradan çıkar. Özellikle Viktor. Açıkçası dramatik ve duygusal açıdan diziyi izlerken benim odağım Vi Jinx ikilisindeydi. Lakin bu dizinin ne anlatmaya çalıştığına kafa yormak gerekiyorsa Viktor'ı masaya yatırmaktan başka çare yok. Özellikle finaldeki halleri. Viktor, ezilmiş Zaun öfkesinin Jinx gibi, Silco gibi basit suçlarla, saldırılarla değil de çok sistematik, metafizik ve bilimin bir sentezi yoluyla dışa vurumu. Çocukken Zaun'da geçirdiği zamanda ruhu ve bedeni o kadar yara almış ki asla Piltover'a ayak uydurabilen bir bilim adamı olamaz. Yine ona benzer şekilde fakirlikten gelse de onun kadar acı çekmeyen Jayce, bu konuda karşıtlık yaratarak Viktor'ın altını iyice çizen bir diğer karakterdir. Ve dizi finale geldiğinde iki adamın çatışmasını izleriz. İkisi de iradesini ortaya koyarak doğrunun ne olduğunu tartışırlar. Sahi doğru nedir? Viktor final itibariyle netleşmiş şekilde ne istemektedir? Düşünce yapısı doğru mudur? Arcane'in en önemli temalarından biri eşitsizliktir. Viktor gibi birinin oluşumunu körükleyen ortam da bu savaş içindeki eşitsizlik ortamıdır. Çünkü yukarıda birileri yerken aşağıda kıyamet kopar. Zehirli gazlarla boğulan, daha rahat yaşasınlar diye Piltover'ın pisliğini çeken Zaun halkından yaralı ve acılı birçok karakter izleriz. Viktor da bunlardan biridir. Her ne kadar onu artık başarılı bir Piltover'lı bilimci olarak izlesek de ruhunda ve bedeninde kapanmayan yaralar vardır. Ölümünü durdurmak için Arcane'i kurcalarken en sonunda onunla birleşen Viktor muazzam bir güç elde edince hayatı idealist bir pencereden bakarak değiştirmek ister. Ona göre doğru bir tanedir ve kendi düşündüğüdür. Viktor Jayce'le tartışırken ölüm, savaş, önyargı sadece kendini tüketmeye yarayan enerji der. Ona göre insanların seçim yapması da yanlıştır. Yanlışlara sebebiyet veriyordur. Seçimler Viktor için insanların yaptıkları hatalara bahane olarak gösterdiği şeylerdir. Bu yüzdendir ki Viktor elinde bu muazzam arcane gücü varken tüm insanları kendi zihninde birleştirebiliyorken sorunsuz, günahsız, hatasız, evrimleşmiş bir dünya kurmak ister. Bu kadar idealist birine, kafasındakilerin doğru olduğuna inanmış birine bu kadar güç verirseniz dünyayı felakete götürür. Viktor'un yaptığı da bu. Düşündüğümüz zaman gerçekten de kötü olarak tasarlanmış bir ideoloji var mı? Özünde ona gerçekten inanan insanlar tarafından her ideoloji dünyadaki tek doğruyu savunur. Diğerlerinin yanlışı ve onlarla mücadeleyi anlatır. İnsanlığın doğruya hatalar yaparak, öğrenerek, adım adım hatalarından ders çıkartarak gitmesi gerektiğini unuturlar. Mutlak doğruyu verdiğini iddia eden her şeyden kaçınmak gerekiyor. Mutlak doğru bir tane parlak beyinli adam tarafından teorize edilip insanlara sunulacak kadar basit bir şey değildir. Viktor da dizide evrim evrim diyor ama evrimin asıl doğasını yok sayarak böyle konuşuyor. Evrim basamak basamak ilerlemektir. Yapılan bir hatanın bir sonraki nesilde yapılmaması ya da hataların azalarak bitmesi şeklinde. Hataları bitirerek nasıl bir düzen kurulmak isteniyor?
Yaşamak nedir? Yaşamdan keyif almak nedir? İradesiz, duygusuz bir organizmanın yaşadığı ya da yaşamının güzel olduğu söylenebilir mi? Hataları yok etmeye çalıştığı kadar mutlulukları da yok etmeye çalışır Viktor. Bomboş, birlik halinde özgür olmayan zihinler. Öte yandan hataları, insan seçimlerini sorun olarak gören tehlikeli Viktor'ın yanında tüm dizi boyunca hatalar yapan, seven sevilen, mutlu olup üzülen insanlar izledik. İnsanlığı izledik. Birçok hata yapan Jinx'in farklı bir evrende daha doğru yönlendirilerek, trajediye bu kadar batmayarak ne kadar başarılı ve güzel bir hayat yaşayabileceğini de gördük. Hataları iradeyi yok ederek bitirmektense Jinx'in potansiyelinde gördüğümüz gibi insanları düşünüp merkeze alan, daha iyi yönlendirecek düzenler inşa etmek tercihimiz olmalıdır. Dizi bunu da gösteriyor. Özgürlük önemlidir. Huzur ise özgürlüğü yok ederek değil de insanları bariz yanlışlardan uzak tutmaya çalışarak sağlanabilir. Gerçekten de ne kadar huzurlu ve mutlu görünüyordu paralel evrendeki Powder. Acıları, yaraları olsa bile zihni berraktı. Hatalar dizide büyük ölçüde Jinx'in etrafında tartışıldığı için hatalara verilecek ikinci şans da Jinx'in etrafında dönüyor. Jinx ikinci bir şansı hak ediyor mu? Caitlyn'in yönettiği Piltover'da kaçmasına resmen göz yumulan Jinx, Ambessa ve Viktor'ın kuvvetleriyle olan savaşta bir anda gelip kahraman oluyor. Devamında gelişen olaylarda Vi'ın hayatını kurtararak kendi canını feda ediyor. İnsanların ikinci şansı hak ettiği meselesi de böylece vurgulanmış oluyor. İlk 6 bölümün incelemesini yaptığımız videoda da demiştik zaten. Jinx bir kahramanlık, fedakarlık yaparak diziyi noktalayacak, kendini affettirecek diye. Fedakarlıkları, acıları, kaybedişleri, hüzünleri hikayenin önemli noktalarında kullanan dizi, Viktor'ın da buralarda sıkıntı gördüğünü gösteriyor. Viktor ayağını iyileştirmek için sürekli çabaladığı gibi insanlığı iyileştirmek için de sürekli çabalıyor. Özgür iradeyi de yok sayıyor ve bunu hiç umursamıyormuş gibi davranıyor. İdealize ettiği dünyaya o kadar odaklanmış ki yanılgısının farkında değil. Bunu birinci elden görüp deneyim etmesi gerekiyor ki bu gerçekleşmiş. Viktor paralel evrenlerden birinde insanlığı istediği gibi yapmış ve pişman olmuş. Zaman içinde evrenler içinde gezerek fırtınadan kurtardığı Jayce'e o büyülü arcane rününü vermiş. Gel de beni durdur, benim durdurulmam lazım der gibi. Pişmanlığını, kendi büyük hatasını telafi etmiş. En büyük hatayı hatadan kaçarken yapmış. İnsanlığın özgürlüğünü, iradesini yok etmiş. Oysa ki bir sürü hatalar sonucu ilerleyen olay örgüsünde hikayenin sonunda yine suça da yanlışa da oldukça batmış Sevika'yı, Silco'nun sağ kolunu Piltover konseyinde görüyoruz. Büyük hataların birey bazında değil de toplumsal olarak yapıldığını da gösteriyor bu bize. Yine tekrar Jinx'in farklı evrendeki huzurlu haliyle de paralel olarak, yani hatalar yapmış Sevika'nın günün sonunda Piltover'lılarla birlikte mücadele etmesi, iki tarafın da birbirine müsamaha gösterip affetmesi ve sonunda yönetimde Zaun'un da söz hakkı olması.
Hataların başı zaten bu eşitsizlikten kaynaklanmıyor muydu? Jinx'in kötü olması da, Sevika'nın o leş, suç yuvası, zehirli gazlarla çevrili yerde doğup böyle olması da, Viktor'ın bu hale gelmesi de. Ve ne olursa olsun Zaun'da bulunan baronlar, çıkarları için ezilen insanları kullanarak, Silco'nun da yaptığı gibi isyan illüzyonu yaratarak gemilerini yürüttü, yanlışlıkları körükledi. Şimdi Zaun da adam yerine konuyor ve belki de Viktor'ın olmasını istemediği eşitsizlik, suç, savaş en azından Piltover Zaun özelinde ortadan kalkacak. Yeni Powder'lar doğacak ve onlar iyi bir şekilde teknolojiyle uğraşacak, dans edip müzik dinleyecek, Jinx'e dönüşmeyecek. Yani Jinx'ler oluşmasın diye potansiyel Powder'ların önünü kesmeye gerek de yok, olmamalı da. Viktor da birçok eserde gördüğümüz kafayı kırmış bilim adamı konseptinde işlenmiş ayrıca. Bu biraz da duygulardan, insani düşünceden arındırılmış, salt fayda ve nesnel gelişim odaklı bilim anlayışının eleştirisi. O açıdan bakarsak Viktor gibi oluruz demek. Deney gözlem yoluyla bilim sana bir şeyler gösterir, gerçekliği sunar, merakını giderir. Bu verilerle ne yapacağın senin elinde. Etik bir gözlük takmak gerekiyor yönetim ve uygulama noktasında. Özgürlük istiyorsan ona göre karar alırsın, mutlak düzen istiyorsan ona göre. Viktor olası tüm potansiyelleri yok sayarak tek beyinden oluşan, aslında yaşamayan bir dünya, mutlak düzen istiyor. Viktor kendi fikrine de eleştiriyi kendi getiriyor. Dünyanın acılarına son verebileceğimi sandım. Ama her denklem çözüldüğünde geriye kalan tek şey hayalsiz yalnızlık tarlalarıydı. Kendi yanılgısını çok şairane şekilde anlatmış Viktor. Tarlalardaki başaklar gibi yan yana dizilmiş ama bir o kadar da başaklar kadar hayalsiz, iradesiz, yapayalnız insanlar. Onun düzeninin getirdiği özgürlüksüz dünya bu. Sonsuz potansiyel, sonsuz özgür zihin, sonsuz hatalar ve yaşamı değerli kılan mutluluklar, birliktelikler. Bunlar kadar da hata, hüzün, gözyaşı. Hatalar, yanılgılar, bir dünya insanlık sorunu. Hata yapmaktan korkarak, düşünmekten korkarak, fikir üretmekten korkarak yaşanmaz. Dizinin de dediği gibi hatalarımızı tekrarlamaya mahkum olsak da, daha fazla çatışmaya yol açsak da hikayemiz bitmedi. Yapmamız gereken en önemli şey insanlara daha fazla değer veren sistemler geliştirmek. Özellikle genç insanlara. Belki de Jinx olacağını düşündüğümüz bir kenar mahalle çocuğu paralel evrendeki Powder gibi teknolojiyle uğraşıp bir aramıza merhem olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.